Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda fasulyeleri sıyırıp sonra da seçiyoruz. Umarım beğenilen bir videomuz olur. Şimdiden iyi seyirler.
Bu.
Bir tane orada.
Şimdi ben, ben mi kırayım? Yiyeceğim mi?
Evet.
Bir tane kırayım da vereyim. Düştü abla.
Yok, düşmedi, al sen.
Düştü düştü ama. Ya bu cevizin de işi başka ya. İyiliğine bak ya. Hı. Ya cevizin iyiliğine bak. Kabuk. Kabuk yok kadara yok gibi bir şey.
Ne yapıyorsun? Ceviz mi yiyorsunuz?
Ceviz yiyoruz.
Ben de zannediyorum fasulye seçiyorlar.
Baksana sen. Hayır hayır ceviz. Yok diyecek kadar kabuğu ince. Maşallah subhanallah. Allah nazardan saklasın. Ha bu bizim Abduş. Bu ceviz Abduş'undur. Abduş cevizi çok sever. Değil mi?
Baba şu yukarıda görünen kilise gibi yer nedir orası?
O konak, Foster'ın konağı.
Foster'ın konağı.
Evet, bu İmera'nın, Rum'unun en zengini. Onun Trabzon'da kırk tane semerciler başında dükkanı var idi. Mağazası, dükkanı neyse bizim Müslümanlar ona çalışırdı. Kaç kişi ona çalışırdı? Onun kırk tane atı var idi. Barhanası işlerdi, gider gelirdi. Barhana demek at demek, kırk at. Buradan aşağı yük çekerdi. Aşağıdan buraya çekerdi. Bu İmera'nın en zengin.
Abdülhamit sen ceviz mi yiyorsun? Sen de fasulye seçtin mi hiç?
Seçtim.
Ne kadar seçtin?
Neredeyse bir çuval yarısı.
Bir çuval mı? Yok daha neler.
Bir çuvalın yarısı.
<laughs>
Dedim ya, bir çuvalın yarısı.
Yarısı. Çalıştı uşak.
Sen bir çuvalın yarısı demek. Biz de o zaman iki üç çuval topladık baba, değil mi?
Bak şimdi o cevizi yoruldu.
Yoruldun mu? Bugün hasta mısın?
Bu cevizleri nereden topladın ya?
Bugün çok hastayım.
Ha bunlarda da var mı?
Bunların üstünde.
Bak görebiliyor musun?
Aa burada var bir tane bak. Gördüm vallahi.
Oğlanı alabiliyorsan al, çıkabiliyor musun?
Ama bunun üstünde öyle yok. Bir, bir iki tane şey. Bun, sade ha burada bir tane var.
Bir tane gördün mü vardır. Mutlaka başka da vardır.
Aha kırdım.
Aha, aferin sana.
Ağzından mı kırıyorsun?
Yok eliyle.
Hayır.
Elinden mi kırıyorsun?
İki, iki tane buz alıyor.
Evet. Neredeyse kabuğu yok bu
Sıkıyor, kırıyor.
İyi.
cevizin. En hassas cevizdir bu. Kargalardan bunu kurtaramıyoruz.
Ya ha bu, ha bugüne kadar neden toplamadınız valla?
Ya toplamadık, toplayamadık ki.
Kabuğu çıkmıyor ki.
Kurumuş değil mi? Dalında kurumuş.
Dalında mı kurumuş o? Dalında kurudu bak.
<laughs>
Ben de zannediyorum ki taze.
Ne zannediyorsun?
Taze zannediyor çocuk. Kurumuş ya. Resmen dalında kurumuşlar.
Eh, sen ha bunlara çıkma çıkabiliyorsun ya.
He, çıksın da düşsün aşağı. Ne güzel akıl veriyorsun sen.
Ama e, becerdi bak aşağıdan epey aldı.
Ama üstüne çıkmadı, yerlerden buldu onları.
Ne yerlerden?
Değil mi Abdülhamit?
Üstünden mi aldın yerden mi?
Üstünden aldım üç tanesini.
Bak.
Ama bir şeyle mi düşürttün? Üstünden aldı, üstünden açılmış mıydılar? Ya gördün mü, üstünde açılmışlar, kurumuşlar bir de.
Doğru.
Evet, bu kadar daha fasulye var arkadaşlar.
Giderim arkadan buraya. Bir de buradakilere bakıyorum.
Şimdi ben biraz...
Bir bak alabilir misin? Bir de bir değnek aleleyen orada çubuklardan.
Ha buradan hiç görünmüyor. Hep ağaçlar kapattı manzarayı.
Gördüm bir tane.
Ya hep bağlayacaklar.
Bugün hava da bozuk.
Belki de kerkül hepsinde vardı.
Bir tane gördüm.
Gördün mü al.
Oluyor.
Çubuğla yapış.
Bak düşersin, dikkat et. Onur, orası tehlikeli, o ceviz ağacı tehlikeli, kayar onun şeyi. Neyse.
Hadi evet kadar uzun
Sen gördüğün mü o da gördü. Bak o da gördü.
Ama o bur, bu tarafta, orada değil ki.
Senin gördüğün nerede?
Ha burada.
Yes, aldım.
Bahalamıyor musun mu?
Bir şeyle anca düşürtürüz.
Kırıldı.
Öyle mi? Nasıl?
Aha, taze çıktı. Taze çıktı. Taze çıktı anne bu.
Çok da yeme, demin karnın ağrıyordu. Bakarsın karnın.
Bak ha buradakinden. Ama bak dede, ha buradaki değil. Ha buradan aldığımlarından bir tanesi bu.
Doğru. Doğru işte. Rahime'ninkinin biraz kalındır kabuğu dedim ya.
Bu çekiyorum.
Aşağıkinin iyice incedir. Yani yok diyecek kadara.
Yes. So to the win.
Bitirdim işimi. Taze ceviz bulmak birazcık zor.
Oğlum ha şimdi üstünden aldığın taze sayılır ya.
Aa, içi kurudur öyle.
Kurudu ama o açılmamışlardan rastla değil mi?
Ne? Anne bak. Şuna bak, taptaze.
Bak.
Ba e, herhalde o kadar da kurumamıştır. <laughs> O kadar da değil. Bak ha bunlar da hiç kılçıklı değil ha bunlar ha. Baksana hiç kılçık yok.
E, kılçık yok işte Hatice dedi.
Bunlar göğe kuru fasulye. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Kılçık yok değil.
Tazecik. Neyse tazelerinde taze taze koyarım dolaba gene.
Tabii. Bak. Kılçık yok buranınkinde ya.
Vallahi.
Onun için tatlı fasulye değil.
Ya bırak Allah'ını seversen. Kuru fasulyenin bir hesabı.
Ya belki şey olaydı burada var dünya fasulye bak ha bak. Hiç yok. Zerre kadar telli. Bari satılsın diye fasulyeyi kılçıksız fasulyeyi dedi kılçığını sattı da şimdi.
E tabi. Pazardan alırsan öyle olur.
Tamam mı?
Tamam bu. Şu ana kadar en iyisi bu çıktı o akşam.
Allah'ım ya.
Çok iyi çıktı. Kabuğu öncekinin çıkmıyordu ki şey şey kabuğu. Anne bu kabuklar şey mi? Sağlıklı mı?
Anneciğim bilmiyorum onlar sağlıklı mı? Değil bence. O cevizin kabukların arasındaki ince zarlar, zar gibi şeyler var ya, onlar sağlıklı.
Ondan sonra ben
Onları çay gibi demleyip de şey yapıyorlar.
ben de biliyorum.
Saçlarını yıkıyorlar. Saç dökülmesinden bir şeye iyi geliyor.
Sıra kolesterolü bu ceviz var ya.
Ondan tabii. Sonra dişlerini fırçalıyorlar. Dişleri beyazlatıyormuş.
Benim Gölgük'te gölgü sağ olsun onu inkar edemem. Bir göl kolesterolü bir haftada düşüyor. Akşamdan suya koydum. Sabaha içtim. Bir hafta sonra gittik düştü kolesterol.
E, her şeyin bir şeysi, bir faydası var o.
Evet.
Boşuna yaratmadı Allah. Her şeye bir fayda koydu.
Aynen öyle.
Hı.
Oh.
Hadi bakalım dede. Ha bu ağacın cevizi mi, o ağacın cevizi mi? O ağacın cevizi bu. Bu ağacın cevizi bu. Bakalım hangisi kazandı.
Nereden onu ayırt ettin acaba?
Bu, ha bu, bak bu, o Rahime'nin evi.
Bunun, bununki kazandı.
Evinin kapısındaki cevizdendi. Bununki güzel cevizdir. Herkes bunu tercih eder.
Bakayım bu. Ha, bunun bazı yerleri kuru, bazı yerleri taze. Bazı yerleri çok iyi çıkmıştı. Evet.
Ha buradaki annen nerede gösterdi? Bunu da çubuğundan uzanabiliyor musun? Vur bakayım.
Kalkın da şey yaparım ama. Düşürtürüm. Mısırıkların birini vururum.
Ha.
Düşer.
Şuralarını hallederim.
Abi niye kopmuyor? Aha. Güya da kestim diyor onları ha. Çok uzun ya demek ondan mı şey yapıyor? O sende de vardı bir tane orak. Ne oldu o?
Bilmem ben de çubuğu.
Sendeki yanındaydı hoş.
Ben bunda ne kuvvet var?
<laughs> Sen koparama diye. <laughs>
Bendeki ha buradaydı niye?
Ne bileyim ben.
Olur canım. Buradan hoş bir yere kaybolacak.
Üstüne mi oturdun kim bilir?
Yok.
Allah'ım ya Rabbim.
Yok. Ben şimdi
Neyse yağmur yağmadı. Gümüşhane'de yağıyormuş gördün mü?
yok.
Vallahi İbrahim dedi ki yağmur yağıyor.
Öyle mi? Bak gümüşhane iyi ya.
İnşallah buraya yağmaz da yaparız işi gücü. Neyse yapacak bir şey yok.
O İbo iyi becerdi de aradı seni.
Evden aradı da.
Evdeki telefon arıyor mu?
Yok aramıyor mu?
Onun şeyini yatırmadığı da aramıyor.
Ya neyi yatırmadık? Arıyor ya.
Ya önce yatırmadığı dedi.
Ne zaman yatırmadık?
Önceden dediniz ki aramayın.
He. Arıyor ya. Geçen belki interneti şey yapmadıydı Ramazan. Belki o zaman aramıyor olabilir. Sen geldiğin zaman öyle mi dedi uşaklar?
Öyle dedi.
O zaman interneti yatırmamıştı doğru. Oh.
Yine bakacağız kim kazanacak diye.
Kim kazanacak?
Bak bir kıymık kılçık yok bak.
Çatladı bir de.
Ne diyeyim?
Ya ben bunu kırmak istiyorum valla.
Ne diyeyim, ne diyeyim ben?
Dur şimdi onu kıracağım. Kıracağım onu. Ver bakayım.
Benim yapabileceğim bir şey yok.
Ya sen de hep sıkıyorsun, sen kırabilir misin onu ya?
Neyi?
Cevizi ya.
Ver sopayla kırayım onu. Hmm, hangisi kırıldı?
Hangisi kırıldı?
Hangisi? Oo, taze çıktı. Taze çıktı.
Evet,
Gal galiba taze ama. Taptaze. Tam bu taze. En iyi, en çok bu taze.
İlhan abi.
Ha, bu kadar taze değil.
Demek Gümüşhane'ye yağı yemi dedi.
Evet.
Dede. Sen bakma. Gümüşhane'ye her zaman yağıyor.
Ne her zaman yağı ya?
Anneme sorabilirsin.
Ya güzelleri atma.
Ben mi attım?
Kim attı, ben mi attım?
Ne bileyim.
Yani
<laughs> Ya.
yanlış. Yanlış da ha. Demek. En güzelini.
Benim çuvalım doldu mu?
Aha senin çuvalın. Bizimkini doldurduk, seninkini dolduruyoruz şimdi.
Ya.
Hmm, ben tabii yarısını doldurdum.
Tabii sen zaten yarısını doldurmuştun. <laughs>
Diyor, aferin iyi, iyi, epey yaptın.
Tabii bir kovadan fazlaydılar. Döktük kovaya baktık ne kadar oldu.
Kovadan fazlaydı. He.
Baktık to kovadan fazla oldu.
Çalışsan benden daha iyi çalışıyordun ama yoruldun mu ne? Paydos ettin.
Yorulmadım ki. Sadece ceviz yiyorum.
Ha ceviz mi? Kendini adadın.
Seni cevizci seni.
Hmm, bunları da açar.
Ha burayı içine içine yapalım da.
Biraz değişik kırıyorum.
Kırıldım.
Ne?
Aferin, aferin.
Kırdım.
Ya sen devamlı yiyorsun. Kardeşlerin seni hiç kıskanmıyorlar. Sen hemen mı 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 başladın dırlanma. Ayda yılda bir sefer uşağla dürüm yiyecek. Hoca da, o da Mecid Ali belki de yeni.
Hmm.
Mecit Ali daha kurstan gelmedi.
Kurstan gelmedi.
Oo. Kırdım. Kırdım.
Aferin.
Kazını ona göre vuracağım.
E hep kırdın onları sonra. Nasıl ilk önceden nasıl kıramıyor? Hep kırdı bak.
Sağladım.
İyi bu sene fa- fareler taşımıyor. Taşıyor mu yoksa?
Öyle yok. Göremeyiz.
Neyi?
Fare yok.
Emin misin olmadığını?
Tabii yani. Alacak arga da bu sene yok. Fare de bak. Alacak arga görüyor musun? Nesli mi kesiliyor bunların, ne oluyor? Her sene alacak argalar ortalığı yıkıyor. Bu sene de yok.
Aa, ha buranın altını şey et, ha burayı, ha burada var birkaç tane.
Ee,
Aha, burayı şey et, altı dolu bunun.
tamam. Tamam. Göremedin nereye düştüğünü.
Gördüm. Hayır. Düşmedi.
Uzanabiliyor musun?
Ya. Hayır.
Annen bulsun da al anne.
Hayır olmadı.
Yakaladım yine. Ama iyi de bir ceviz attı.
Ya kalın. Bana demesen, demeden atmasay.
Bilmediğim yere vurdu be. Gördüm. Gördüm. Birazcık daha var.
Ya yok ki. Ne oluyor? Abi tane daha üç tane öldüler. Abi bana oraya gitti. Bir tanesini daha. Nerede oldu? Oldu mu? Tamam.
Dede bunu al, bunu koparırsın. Arkası yeşil olanlar.
Kocabe. Onlar da onlar yeşil kocabe. Kocabe. Ben getir de yiyin.
Altı.
Tamam ben daha
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.